Neyse.
Gürbüz. Ne yapıyorsun Gürbüz?
Çok yanlış kaldırdım ben seni ya, dur.
Evet Gürbüz. Neydi bunun şeyi?
Ulan zaten şurası aslında çok da inat etmesek mi ya?
Hayır hayır. Ben o sırta bineceğim bir kere.
Nasıl bineceksin ki?
Ama şey, sırtına bineceğim ama nasıl desem, böyle şınav falan çekme, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben korkarım çok.
Tamam. Tamam çekmem.
Ha, dur bekle bir saniye.
Hadi bin bir şekilde nasıl bineceğiz?
<laughs> Biraz beklemen gerek.
Tamam.
<laughs> Dur. Var mı da sırta alma var da nasıl acaba? Bakmam lazım ona. Ne o, bilen yok mu onu ya? Gürbüz sen beni bir sırtla.
Sırtlayayım Nathan.
Evet. Heh.
Aa tamam. Dur.
Evet.
Nathan aslında görünümde ağır mısın biliyor musun ya?
Evet.
Dur sakin ol.
<coughs>
Of, ulan biraz yavaş gideceğiz ha. Tekerlekler mi iniyor? Nathan de çeneni çeksene ya. Yemin ediyorum bak verdiğim 350 doların hepsini hak ettirmiş bu bisiklet. Çok fena kaldırıyor bizi.
Tamam. Lütfen şınav çekme.
Tamam. Rahat mıydı Nathan sırtım ya?
Evet. Yumuşacık.
Teşekkür ederim ya.
Tanrı seninle olsun Nathan kardeşim, nasılsın?
Seninle de olsun. Tanrı seni korusun ve kutsasın. İyiyim, senden neler yukarıda, uzun zamandır görüşemiyoruz.
Aynen öyle. Tanrı'nın sevgisini ver bana.
Evet. Zaten sen pederle tanıştın. Yarın 8 ya da 9 gibi ayinimiz var.
Evet.
Lütfen gel.
Orada olacağımı söz veriyorum. Seninle özel bir konuşabilir miyiz Gürbüz'üm?
Benimle mi?
Hmm.
Ha, tamam.
Ben de mi?
Tamamdır.
Konuşalım.
Yok hayır, Nathan'la. Ben Gürbüz'e selam vereyim dedim, böyle
Ha tamam.
Ha.
Ha tamam canımsın.
böyle baktı. Canım benim. Evet konuşacağız, tamam.
Konuşun ya gelirim ben biraz.
Nasılsın Nathan? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim. Bildiğin gibi bugün bir date'e çıktım. Ve mutluyum biraz.
Aa, kimle?
Çünkü 3. Evet, Maya'yla 3. date için söz aldım.
Merhaba.
Ve çok eğlenceli bir date'ti. Jet ski'ye bindik.
Aa, Jessica'ya bindiniz. Maya kim ya, ben tanımıyorum.
Evet. Şehre yeni geldi. Seni bir gün tanıştırırım.
Ha, çok iyi olur. Şey, Katolik mi?
Orasını sormadım. Hristiyan olduğunu biliyorum ama hangi mezhepte olduğunu sormadım.
Ha. Şey, sen Katoliktin değil mi?
Evet.
Ben çukura denk geldim, böyle bir boy problemi vardı benim. Ha.
Aa, şey diyeceğim. Bu geri dönüşüm işini yapan birkaç insanı tanıyorsun sanırsam Nathan.
Açıkçası iki kişi tanıyorum.
Sinan'la Kadir, değil mi?
Hayır, biri Kadir, bir de Matayas ama Matayas yapmayacak.
Ha tamam. Bir de Sinan var. Sinan'la Kadir benim için çalışıyor. Ve bu insanların aklını karıştırmışsın bir tık.
Tamam.
Yani şey demişsin. Yani Cenk'e işte atıyorum 7'ye satacağınızı, 8'e satacağınızı gidin bana 9'a satın, 10'a satın gibi.
Evet.
Niye böyle bir şey yaptın? Yani benim işime niye taş koyuyorsun Nathan? Biz kardeş kardeş.
O bana şey demedi ki ama. Tamam, birincisi ben senin bu işle uğraştığını bilmiyordum. İkincisi onlar bana işte şey gibi demedi, hani biz ona çalışıyoruz gibi demedi.
Hı,
Eğer bilseydim yapmazdım öyle bir şey.
demişler. Demişler.
Hayır, ben sadece Kadir'le konuştum. Kadir'in zaten birazcık mankafa olduğunu biliyorsun benim gibi. Ben öyle bir şey söylese o malzemeleri ondan almazdım.
Aldın yani malzemeleri.
Evet, aldım.
Hmm. Şöyle diyeyim Nathan'cığım. Ottos mekaniğini ben bağladım kendime diyebilirim. E, o bu anlaşmayı yaparken de Soner'le sen de halihazırda oraya malzeme sağladığından dolayı ben hiç seni düşünmedim bu oluşumun bir parçası olarak. Seni de ayrıştırmadım. Yani dedim ki Soner'e. Soner şu anda şehirde kimseden malzeme almıyor. Sadece benden, senden ve motor kulübünden alıyor.
Evet.
Yani ben senin işine taş... Evet Felix'cim geliyorum şimdi.
Tamam.
Yani ben aslında senin işine taş koymamak için hani Soner'den böyle bir isteğim oldu. Yani Nathan'dan da al.
Aha. Evet.
Madem tek başına uğraşıyor bir işle. E, ama şimdi gidip de benim çalışanlarıma malzemelerini alıp benim Soner'e verdiğim izinle beraber senin Soner'e o malzemeleri satman biraz hoş durmadı gibi ya.
Tamam da benim bundan haberim yok. Bana dediğim gibi herhangi bir şey söylemedi.
He, anladım. Hı
Ayrıca anlamadığım şöyle bir şey var. Senin çalışanın bana niye malzeme satıyor o zaman?
hı.
E,
Aklı karışmış işte dedin ya, meczup dedin ona.
işte evet. Orası yani nasıl diyeyim?
Ben onunla da konuşacağım. Hı hı.
Hı hı. Yani böyle bir şey bir daha olmaz o zaman.
Tamam. Ben çok sevindim böyle bir şey olması. Yani yanlış bir anlaşılma olmuş. Belli ki hani sen çok iyi niyetli bir insansın. Zaten Tanrı'nın yolunda da olduğun aşikar ve insanları dolandırmayacağın da aşikar. Ben aslında seninle de birlikte çalışmak isterim. Ama sanki böyle kendi başına bir şeyler yapmak istediğini düşündüm bir anda. Hani kendi başına böyle geri dönüşüm işine girmişsin. Emeğinin hakkıyla, elinin nasırıyla, alnının teriyle bir şeyler başarmaya çalışıyorsun. Ben de gidip de hani Nathan'cığım hadi o malzemeleri bana ver, sen satamazsın Otto'ya artık demek de istemedim.
Evet.
Hani kendi çapında yapmak istediğin şeyleri yap ama benim operasyonuma biraz daha dikkat edersen bu raddeden sonra çok teşekkür ederim.
Anladım.
Çok sevinirim yani.
Tamamdır. Ben de aynı senin gibi zaten şehirde öğrettiklerime böyle yapıyorum. Yani ne demek istediğini anladım.
Hı hı. Hı. Anladım. Tamam, okey.
Tamamdır. Bir karışıklık olduğu için de özür dilerim. Umarım beni affedebilirsin.
Affedebilmem için seni önce küsmüş olmamız gerekir.
Tamam. Anlaştık. Bir daha böyle bir şey olmayacak. O zaman bana şöyle yapalım. Bana senin adına çalışan herkesin ismini söyle ki bir daha böyle bir karışıklık olmasın.
Şimdilik Sinan ve tayfası.
Tayfası kim ben bilmiyorum. Sadece Sinan'ı biliyorum. Kadir'i biliyorum.
Sinan'ın etrafında takılanla Kadir, bir tane daha çocuk vardı. Fernando mu demişti? Fernando gibi gibi.
Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Okey.
O zaman ava mı gidelim? Felix de geldi. Hadi dur, önce bir işimiz vardı.
Evet, bir yere gidecekmişiz. Nathan'cığım iyi misin?
İyiyim, niye iyi olmayayım?
Öyle halini hatırını sorayım dedim.
Ha, anladım. Ben de tartıştık da o yüzden mi iyi misin diye soruyorsun zannettim.
Yo yo. Cenk iyidir, ben tanıyorum.
Evet.
Evet.
Kadir'in mallığına vuruluyorduk ha. Siz ava mı gideceksiniz?
Bilmiyorum. Şimdi başka bir işim var. Ava gidersek çağırayım seni. Hemen ararım.
Olur. Tamamdır, olur.
Şimdi başka bir yere gidecekmişiz.
Tamamdır.
Hemen ararım ava gidersek.
Tamamdır. Ben buralarda dolaşıyorum. Soner şey yapar mı onu anlamadım ben.
Evet, Felix nereye gitti acaba?
Onların iş yapması sıkıntı değil de. Soner mesela ben senden almıyorum der mi? Misal. Yani bize derse bu arada çok ayıp olur. Ona üzülürüm. Senden almıyorum, İşte onlardan alacağım derse. Kadir yüzünden patlıyorduk bu arada ya. Ben yanarım yanarım ona yanarım.
Olmadı iş değiştiririm abi, ne olacak? Ya başka mekanik, diğer mekanik daha pahalıya alıyor aslında ama diğer mekanikte şey yok. Neydi onun adı? Aktif değil diğer mekanik. Öyle bir sıkıntı var. Ben ama şeye çok üzülürüm. Harbiden Soner derse senden almıyorum ben Cenk'ten alacağım derse çok üzülürüm. Aşırı üzülürüm hem de. Yok abi ben çökmem ya. Şeyi mi diyorsunuz? Mekanik rolünü mü diyorsunuz? Mekanik rolünü diyorsanız çökmem. Tak nasıl alıyoruz bunları ölüm listesine? Bunlar abi sakat adam, bunlar ölüm listesine alınmaz. Bak şunu unutmayın hiçbir zaman. Herkes bir grup içinde, biz çok şeyiz. Tekiz biz. Ona göre. Onu düşünmeniz lazım. Size ben şeyi anlatayım. Şu an bana mesela sen o işi yapmayacaksın deseler evet derim. O derece. O kadar. Ciddi söylüyorum bu arada. Şey gibi düşünün. Bugün Grim'in karakterinin silahı görünce geri dönüp kaçışı var ya. Onun gibi düşünün. Oğlum bulaşılmaz onlara. Ya onlar şey yapmazlar zaten, hani sen yapmayacaksın bu işi getirmezler. Ben size olayın durumun özetini anlatmaya çalışıyorum. Ekler tadında iki kere aynı bağışı mı attın? Abi teşekkür ediyorum, çok sağ ol. Thank you. Yani biz çok yalnızız abi. Bizim öyle bir çevremiz yok. Büyümemize izin vermeyecek mi? Ne büyümesi oğlum? Bir şeye izin vermemesi yok. Bak şimdi. Onu anlamıyorsunuz. Adam şu an bir şey demedi. Yapma, kendi elemanlarına toplatma demiyor zaten. Sadece benim elemanımdan niye alıyorsun diyor, o kadar.
Soner işini bilmiyorum. Soner işinin ne kadarı doğru da ben başından beri bu işi yapıyorum. Mekaniğe malzeme satıyorum. O kısmı bilemem tabii. Ya da dur şöyle yapalım. Bir dakika. Bak şimdi. <laughs> Lütfen aç telefonu.
Alo.
Soner, ben şey...
Efendim Metin'cim.
Bir saniye ne?